Oo gençler. Ne yapıyorsunuz ya?
Hocam, Fatih'in tablolarını kim sattı?
Vur be bismillah ya. <laughs> Kimin tablolarını?
Fatih Sultan Mehmet Han'ın.
Ha, kim satmış olabilir tahmin et bakayım. Fatih öldükten sonra Fatih'in sarayda yağlı boya tabloları var. Bunu kim satmış olabilir? Çok dindar birisi olabilir. Tabloları görmek istemeyen birisi olabilir. Kim olabilir? Fatih'in oğlu 2. Beyazıt. İlginç bir hikaye bu, evet, ama gerçek. Hatta şöyle, Fatih Sultan Mehmet kendi tablosunu çizdiriyor. Normalde bir İslam devleti hükümdarlarının yaptıracağı bir şey değil. İtalyan ressam Bellini'yi saraya getirtiyor. Ona kendi tablosunu çizdirtiyor. Bu galiba İslam tarihinde kendi tablosunu yağlı boya olarak çizdiren ilk İslam devleti hükümdarı. Aynı zamanda şöyle bir madalyon üzerine de Fatih'in resmini yapıyorlar. Madeni bir madalyon, para gibi bir şey. Orada da mesela ilk defa bir İslam devleti hükümdarının portresini bir madalyon, bir para gibi bir şeyin üzerine yapmış oluyorlar. O yüzden Fatih bu anlamda yenilikçi bir padişah. Ama ondan sonra gelen oğlu o kadar değil maalesef, 2. Beyazıt. O yüzden Fatih öldükten sonra Fatih'in tablolarını 2. Beyazıt maalesef sattırıyor pazarda. Padişah tablosu, ikinci el padişah tablosu saraydan çıktı. Vatan geminin malları, artık nasıl sattılarsa bilmiyorum ama böyle bir hikaye var gerçek.